Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit, bu da Kısmet. Arkadaşlar bugün pazar günü. Bir video daha çıkıyor. Aynı günde üçüncü video bu. Pazar videosunu çektim, yükledim. Şimdi Kısmet'i yıkayacağım. Onu çekeceğiz. Videomuzun konusu Kısmet'in ilk banyosu olacak. Küçüklükten alıştırmak istiyorum banyo yapmaya. Büyüdüğü zaman da istediğim zaman rahat rahat yıkansın. Sudan korkmasın annesi gibi. Şimdi çok korkmuyor sudan. Nerede yıkayacağım arkadaşlar? Şu arkada koyunların su içtiği teknede su var. Orada yıkamamın sebebi o su güneşte biraz ısınıyor hafif. Çok soğuk su olursa durmaz.
Ümit abi video mu çekeceğiz?
Kuyu... Evet, video çekiyorum. Dayımın çocukları burada.
Ben de gelebilir miyim?
Gel. Kuyudan su alırsam sıcaklık düşük olduğu için huysuzlanabilir. Yıkanmaya hani kötü bakabilir daha şimdiden. O yüzden biraz ılık bir suyla yıkamaya başlayacağım. Hatta dayımın çocukları da gelsin. Onlar da bir kameramanlık yaparlar herhalde. Güzel olur.
Abi ya.
Arkadaşlar bugün iki yardımcım var.
Biliyor musun baba, biliyorum biliyorum.
Bu Mehmet Ali, Şahin dayımın oğlu.
Baba bu tarafı çok yumuşak ha.
Bakın Kısmet'in ne kadar akıllı oldu.
Ben kameramanım.
Bu da Yavuz dayımın oğlu Murat. Bu da kameramanlığımızı yapacak. Değil mi Murat?
Hı hı.
Söylemek istediğim bir şey var mı kameralara?
İlk kez bir videodayım.
Ha, ilk kez videodasın. <laughs> Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Şimdi videoyu sen çekeceksin. Bu konudaki düşüncelerin neler? İyi çekebilecek misin sence?
Hı hı.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Hı hı.
Ne yapacağız bu videoda peki biliyor musun?
Atı yıkayacağız.
Evet, atı yıkayacağız. Şimdi o tripodu indir. Eğer sen olmasaydın tripod kullanacaktım ama sen yardım edeceğin için tripoda gerek kalmadı. Öyle bırak olduğu yere. Hadi gel bakalım. Şimdi kamerayı böyle tutuyorsun.
Tamam.
Şöyle. Hiçbir yere dokunma. Şuralara dokunma, tamam mı?
Tamam.
Elini de önüne koyma. Ha. Böyle tutabilir misin?
Hı hı.
Düşürmeden.
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi gel bakalım Kısmet. Nereye çekiyorsun? Bizi çeksene. Yaklaş biraz.
Ya ben tutacağım, sen tutma Mehmet abi. Hayır, hadi bunu.
Gel burada tut Mehmet Ali.
Tamam.
Gel burada tut. Murat.
Ha.
Ver bakayım onu.
Tamam.
Şimdi Mehmet Ali. Çekil bakalım oradan. Gel. Gel.
Ümit abi.
Efendim.
Tayı ilk kez mi yıkıyorsun?
Evet, ilk kez yıkıyorum. Oo, hiç de korkmadı sudan. Sudan korkmadı ama. Bırakma Mehmet Ali. Getir buraya çek.
Ümit abi biraz hareket oldu.
Tamam, sen de hareket et. <laughs> Sabit durmak zorunda değilsin.
Şöyle iyi.
Bizi görebiliyor musun kamerada?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Atın hareket ettiğinde çekiyorum.
De de.
Yapma Mehmet Ali, öyle yaparsan kaçar. Bizim kaçmaması lazım bizim onu yıkayabilmemiz için.
Bu saçına döktüğümüzde
Mehmet Ali, kameranlığı biraz sen yap.
tamam getir. Şu an.
En istediğin şey buraya gel.
Hayır, şu anda kamerayı değiştiremezsiniz. Ver Mehmet Ali tayı. Ver ver, çek çek. Sen tay gider gittikçe gidiyorsun, olmaz öyle.
Tamam çekerim. Ama ya benim aklımı niye tutuyorsun?
Gel.
Baba. İlk kez video çekiyorum. Tamam.
Hani köpük geldi, köpük köpük. Ümit abi.
Daha köpük yapmayacağız. Önce iyice ıslansın. Bakalım.
Şuna bak.
Ümit abi tutamayacağım.
Yoruldun mu?
Aha, o şeyi kullanacağım.
Tamam. Bir saniye geliyorum.
Ben de size geliyorum. Ümit abi tut. Ben alayım.
Tamamdır.
Ümit abi elime verebilir misin?
Kameramız tekrar kayıtta. Efendim?
Burası hiç tanımıyorum.
Çok yaklaşma şimdi.
Tamam. Mehmet Ali. İyi bak ama. Ben iyi baktım.
Vay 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 vay, görüntü mükemmel.
Vay Mehmet Ali, sen kıvırdın bu işi.
Tam sizi tam buradan görüp.
İlk kez bir videodayım. Özel çok iyi çekmen lazım. Hayır bana bakıyor.
Yakınlaşınca çok iyi çekiyor bu.
Şşt, yakınlaştırma, hiçbir şeye dokunma sen orada.
Özel ben...
Kaydı durdurursun. Hiç dokundun mu ekrana?
Yo.
Tamam, aferin.
Sadece ağaç şu çubuğa dokunuyorum. O da ne?
Tamam. Arkasında durma Murat'cığım. Sizi tanımıyor. Arkasında durma, ayağının yanında durma. Hayır. Murat, uzaklaş. Atın arkasında durulmaz, ön tarafında durulur.
Evet abi.
Efendim?
Demin benim arkamı geçirdi. Az kalsın kafamı ısırırdı ha.
Siz çok yaklaşmayın. Sizi çok tanımıyor. Belki ısırır, belki tekme atar, belli olmaz. Murat'cığım şunu alır mısın?
Ümit abi. Bunlar nerede?
Annesi gitti. Hadi yerine bırak.
Bunlar nesini ilk önce anlatayım. Bunun annesi doğmadan annesi buraya geldi. Kaçtı onlardan, komşulardan. Al. Sonra da Sonra da doğurdu yavrusunu. Sahipleri geri almak istedi. Yavrusunu vermedik. Siyah atı verdik.
Siyah atın ismi neydi?
Kara kız.
Evet.
Abi öyle miydi?
Evet, Kara Kız ismi.
Hayır. Neredenin anlattığı şey böyle miydi?
Evet, öyleydi aşağı yukarı. Ona benzer bir şeydi.
Yani kız olduğu için.
Mehmet Ali, bana şu kadar bir sopa verir misin? Bulur musun şu kadar şöyle? Çok uzun değil, çok kısa değil.
Bulurum.
Ben çıkacağım o zamana kadar.
Bir şeye dokunma Murat. Sadece ekrana bak, tamam mı?
Ümit abi senin yüzün görünmüyor.
Görünmüyor mu?
Aha, biraz havaya kaldırsam.
Hayır, at görünüyor mu?
Aha, görünüyor.
Tamam, o zaman önemli olan atın görünmesi değil mi?
Aha.
Hayır, daha kalın.
Şimdi görünüyor.
Olmaz. Bir tahta parçası şey var ya Mehmet Ali. Salıncak yaptığımız tahtalar var ya. Onun birini getirebilirsin.
Salıncak yap. Bunlar mı?
Hayır hayır, ucu kırmızı boyalı olanlar var ya.
Ucu kırmızı var.
Aşağıda vardı bir tane sanki.
Ümit abi.
Efendim.
Atı gerçekten ilk kez mi yıkıyorsun?
Evet, ilk kez yıkıyorum. Gel.
Tamam.
Gel kızım. Gel kızım. Gel. O olmaz. Dur ben bulurum bir tane, dur tamam.
O zamana kadar tayı ben tutacağım.
Tamam. Bir saniye. Şimdi değil daha. İyice şu köpüğü bitsin.
Köpüğü elime bulaştı benim. Vay vay vay.
Köpüğü düşürdün.
O yerde kalsın, önemli değil Mehmet Ali.
Ben de görünüyor muyum Mehmet Ali?
Biraz Ümit abimin yanına git. Öyle hep bütün yerin görünebilir. Heh. Şimdi görünüyor.
Murat gel bakayım buraya. Gel. Atın arkasında durmayın çocuklar. Atın hep ön tarafında durun, tamam mı? Tut ipini.
Ama kafamı ısırır.
Isırmaz şimdi. Bir şey yedirirken elinizi ısırabilir. O yüzden ben olmadan bir şey de yedirmeyin ata.
Ama şimdi ip kaydı. Ümit abi ip kaydı. Mehmet sen tut.
Murat önce kameraman da şimdi yardımcı.
Mehmet ben kameraman alayım. Geç sen.
Yok ben bu işte severim.
Hayır ben iyiyim.
Vay. Hele bak şimdi. Şuraya bak bir. Ağaç uçala.
Kaçıyor.
Kaçmaz kaçmaz. Arkadaşlar bu sopa üstündeki suyu sıyırmak için hem de ölü tüyleri alır, yapışır üstüne.
Ümit abi.
Gel kızım. Efendim Murat. Gel kızım gel.
Gel lan.
Haydi bak ya. Çamur olmuş şey.
Şata bakın. Kaçıyor ya.
Gel kızım.
Hiç çıkamaz ki bunlar.
Murat Han çevirdin mi?
Sen çevirdim.
Alıyor mu bizi?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Ümit abi biraz bu tarafa geçsen. Fazla tutamayacağım böyle.
Ver sen bana ver. Ver.
Gel kızım.
Öyle yapma. Yukarı çıkarma. Öyle kötü olur.
Neyse ben çağır. Bana ihtiyacın oldu.
Arkadaşlar o kadar yıkadık. Öyle hayvan pisliğinin üstünde <laughs> debeleniyor. <laughs> Salak. Yamuk yere geldi. Bu arada kayıt durmuş. Arada yıkamanın son anlarına doğru. Güya gölgeye koyacaktım. Bak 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 bak. Bak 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 fıstığı kıracak bak. Hayır hayır.
Ben elimden çekeceğim.
Bak ya ağaca dolandı. Nasıl yapacağız bunu? Kızım niye böyle şeyler yapıyorsun? Daha yeni yıkandın. Öbür tarafa dönmen lazım. Dönemiyor da.
Bakın daha tepesine.
Heh. Şimdi kurtuldu. Kalk hadi. Hep pislikte debelendi ya. Neyse zaten önemli olan ölü deri tabakasının temizlenmesiydi. Yani bu dıştaki tozlar sıkıntı değil. Bunlar kuruyunca dökülür. İçgüdüsel olarak tozlu bir alanda debelenmek istiyor yıkandıktan sonra. Gel buraya. Gel. Koyunların yanına koymayı deneyeceğim. Çocuklar kameraya dokunmuş. Çok güzel bir sahneyi kaçırdınız arkadaşlar. Ben de çekemediğim için üzüldüm. Ben çömelip kapanış konuşması yapıyordum. Güya kameranın çekmediğini bilmiyordum. İki ayağını birden omuzlarıma attı. Ben de ayağa kalktım, öylece kaldı. Oynamak istedi. Hayır. Aha! Koyunlar dışarıya çıkmak istiyorlar. Gir bakayım, kal koyunların yanında. Koyunlarla birbirlerine alışkınlar arkadaşlar. Herhangi bir zarar vermiyor. Koyunların yem saati yaklaştığı için yem istiyor koyunlar da, o yüzden bağırıyorlar. Buraya yığılıyorlar. Neyse arkadaşlar, Umarım keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.